Arkadaşlar... Monster Lab'a gireceğiz değil mi? Arkadaşlar... Evet arkadaşlar. Işte. Arkadaşlar sakin olabilir miyiz? Teker teker konuşun. Her Neyse. Bir oyun oynuyorsunuz. Efendim işitmedim. Bana bir şey mi... Evet. <laughs> Vay. Bakabilir miyiz? Biz fakir miyiz? Bizim hiç mi paramız yok? Efendim? Ben senin peşinden gidiyorum yanlışlıkla. Namazsızlık ilk başta sandım. Sakin! Aa çıktı tüve. Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacağız. Şuraya git Şuraya bak burada sandım Biliyorum. Farklı bir... gidiyorum. Oh arkadaşlar arkadaşlar çok korktum peşimde sandımın... kalacak. Allah rahmetine koştumlar. Allah rahmetine ben koşamıyorum. Ha koşuyorum. Zamansızlık ilk başta. Evet gidiyorum. Gidiyorum. Hadi. Money, money, money. Must get money. İmorgun. Hadi. Kitap. Oh my gosh. Ya canavar ne? Oh kitap yok, kitap yok. <laughs> Şu anda canavar sıkışmış. Evet. Bili... Irmağa izliyoruz. Irmak nerede? Irmak burada. Irmak sakın yakalanma. i̇ki tane birden geliyor. Irmak kaçsana. Ben ortadayım şu an ortada. Geliyor. Bakalım Gondi köpeğini alıyor. Gitmiyor da çıkamıyor. Ha işte. Neyse. Başla mami. Hadi Irmak. <laughs> <laughs> Çöp çöpün içine git. He. Like ilk başta. <laughs> Irmak'çım ne yapıyorsun? Ben başka kağıdı yere gitti. Bana şu kağıdı tutayım vermeyeyim, şöyle ekti. Ben için akıyor yine. Gemi sapattar. Evet izliyoruz arkadaşlar şu anda Irmağı. Oo Irmağa kitapçık bulmuş. Arkadaşlar sonra biz toplu olarak ismimizi göstereceğiz. Oradan e, bize arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Üçümüze de. Ya ben, ya ben onun diyorum. Evet arkadaşlar bence gerek var. Arkadaşımız kabul etti tabii ki de. Şu anda şaka yapıyor. Değil mi Ada? Bağlantı kesildi galiba. Aga be. Etmiyorum ediyorsun. Tamam. Şimdi bu yaratık kazandı. bu yaratık kazandı tabii ki de. Çok ayıp bir şey. Hiç yakıştıramıyorum. Çok ayıp. Evet çok ayıp. Arkadaşlar. Neyse geldik. Ada YT burada ırmak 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 kayboldu. Irmak neredesin? Körüm. Neyse. Arkadaşlar bugün bugün sizlerle birlikte bayağı şey öğrendik. Şöyle gösteriyorum ee, adanın numarasını ve ad ismini. Evet. Evet arkadaşlar şöyle ırmağı gösteriyorum böyle Helena. Neyse benim Queen 42 60 38. Şöyle göstereyim. Siz buradan istek atınca ben sizi kabul edeceğim zaten. Arkadaşlar benimki Helena 74 29 80. Wow. 22. Ada TV. Aa Ada TV. Ada çabuk gel hayranın var. Alo. Hayranın var. Alo. Kucağıma gel. Bak hayranın var. Ben kendim fotoğraf çekiyordum. Bize ulaşmak isteyen ulaşabilir. Şöyle gördüğünüz gibi burada da Beni takip edebilirsiniz. Şöyle göstereceğim. Yani şu Yoni'den de beni takip edebilirsiniz. Şöyle gösteriyorum. Kanalımızın peti ne olsun? Onu lütfen yorumlara yazınız. Yorumlarda bekliyorum. Ada gel yanımıza. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.